Ve bunun gibi Hazreti Ayşe-i Sıddık'a. Ölüm anında kendisine müjdeler veriyorlar. Ey Ayşe-i Sıddık'a, sen peygamberin zevcesisin. Sen Resulullah'la şöyle gün ve geceler yaşadın. Ne mutlu sana ki gidip de sahibine kavuşuyorsun. Beyefendine kavuşuyorsun. Sen şöylesin böylesin dedikleri zaman Hazreti Ayşe annemiz ağlıyordu. Ağlıyor, sızlıyordu, içinden bir şeyler geliyordu. Bizim içimizden de gelmiyor. Ve şöyle diyor, ben doğru söylediklerinizi kabul ediyorum. Ama bir gün Resulullah'a sordum. Dedim ki ya Resulallah, mahşer gününde insanların o kaçıştığı nefsi nefsi dedikleri yerde nebilerin dahi dönüp de arkana bakıp da bir Ayşem vardı diye beni hatırlar mısın? Ayşe vardı diye aklına gelir miyim ya Resulallah? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bana dediler ki ya Ayşem, seni üç yerde hatırlayamam, başının çaresine bak. Birinci hesap yerinde hatırlayamam ya Ayşem. Sırat köprüsünde seni hatırlayamam ya Ayşem. Ve adaletin tecelli ettiği o yerde, cennetlikler ve cehennemliklerin ayrıldığı yerde seni hatırlayamam ya Ayşem. Başının çaresine bak Ebu Bekir Sıddık'ın kızı Ayşe. Şimdi biz neye güveniyoruz? Azıcık bir amel, azıcık bir şey veyahut da 10 kağıt vermiş bir fakire ona güveniyor veyahut da kıldığı birkaç rekat namaza güveniyor.